Yaz aylarının en favori yemekleri kızartmalardır. Şöyle patates, biber, patlıcan kızartmalarıyla doldurulmuş bir tabağa kim hayır diyebilir ki? Peki siz kızarttığınız yağı kaç kere kullanıyorsunuz? Yoksa tek sefer kullanıp döküyor musunuz? İşte şimdi bu soruların en sağlıklı cevabı burada. Çünkü hayat çok pahalı ve devir tasarruf devri. Kızartma yapılan yağların birçoğunda trans yağ bulunmaktadır. Trans yağ içeren besinler kızartma yağıyla tepkimeye girdiğinde kanserojen maddesinin yoğunluğu artmaktadır. Bu da sağlık açısından oldukça zararlıdır. Bu yüzden kızartma yaptığımız yağın tekrar kullanılması çok önemlidir. Yağın tekrar sağlıklı bir şekilde kullanımı en fazla dört ya da beş kez olmalıdır. Ama bu da yağın uygun şekilde saklanmasını gerektiren bir durumdur. Kullandığımız yağı süzdürerek tekrar kızartma yapabiliriz. Mesela biber kızartırken yağın içerisine kaçan biber tohumlarını yağ iyice soğuduktan sonra bir süzgeçle ya da tülbentle süzdürdükten sonra yağı cam bir kavanoza koyup ağzını sıkıca kapatıp karanlık ve serin bir yerde bir ay kadar saklayarak tekrar kullanabiliriz. Saklama sırasında yağ bulanık gözükebilir ancak bu zararlı değildir ve yeniden ısıtıldığında yağ berraklaşacaktır. Patlıcan gibi yağın renginin bozulmasına sebep olan kızartmalarda yağı tekrar kullanmak pek uygun olmayacağı için yeterli miktarda yağ kullanarak tek seferlik kızartma yapmak en uygun yöntemdir. Mısır unu, susam, galeta gibi maddelerle kızartılan yiyecekler eğer süzüldüğünde de kalıntı bırakıyorsa tekrar kullanılması uygun olmayacaktır. Eğer aroması güçlü yağın kokusunu değiştirecek bir şey kızartıyorsak, son olarak yağın içerisinde bir dilim ekmek kızartın, o yağın kokusundaki aromayı alacaktır. Daha sonra yağı süzdürüp yine kavanoza alabilirsiniz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.